Merhaba arkadaşlar. Overpass videosu hiç olmadı ya. Babaanne. Babaanne.
Efendim?
Kim aradı?
Baban aradı.
Ne dedi? Geliyor mu?
Dedi ki neyse yemeğin var mı? Dedim var.
Geliyor.
He, adam geldi içeri dedi.
Tamam.
Sen han ondan o değilsen konuşsan. Ben de diyeyim ki azar kimle konuşsun. Tamam kuzum.
Stranger Things. Abi bu olmadı ki. Ne oynasam? Ha bu Spider-Man Marvel var ya. Arkadaşlar orada geçemiyorum ya. Bana bir yardım eder misiniz? Arkadaşlarım. Hadi buraya kadar izlemem lazım. Siz beni görürsünüz. Siz bu videoyu da görmezsiniz ki. Bu videoyu görmeniz için kanala girmeniz gerekiyor. Ben boşuna çekiyorum ya. Bu videoyu izleyenim var ya. Göreni, benim kanalıma gireni bile ay vallahi yani. Aa geçtim. Aferin bana. Lan bu kim? Kim bu? Ben bunu tanımıyorum. Miles. Yalnız Örümcek Adam fanları like atsın. Miles Morales bize yardıma gelmiyor mu ya? Bizi burada döveceklerdi, ben biliyorum. Öyle biliyorum. Oh bunlar da geldi şimdi. Amin. Dayı bir gidin daha. Dayı bir gidin daha. Tam oldu be çocuk adam. Çocuk adam hiç olmuyor be. Bir ölmüyorsunuz. Bir bitmiyorsunuz be amin. Yansımıyor değil mi size? Sen bir bağlan. Sen de bana gel. Seni de ben döveyim. Ben şuradan bir kaçayım. Al lan şu elektriği. Sen bir bağlan. Seni de bir döveyim. He ana o bir anda öldü zannettim onu. Yansıdı azıcık da. Ne oluyor lan? Son anda zıpladım ha.
Ben bu elektrik dayıyı hiç sevmedim ha. Oh, yine buraya mı geldik be? Ne yaparsan şimdi çocuk adam? Oo, çocuk adamlar tırmanıyor. Oo, burada da dayı. O mu Max değil miydi lan? Şeyin adı neydi unuttum ya. Uf. Bir Tom vardı. Tom Holland falan. Neydi ismi onun ya? Unuttum unuttum. Ha, ortadaki örümcek adamı diyorum. Bir ilk var. En eski. Bir orta var. Bir de son işte. Ben ortaya diyorum. Üç örümcek adam var ya. O orta adamın şey değil mi lan? Oğlum bu Max değil mi? Bu kim ya? Ben onun beynim sıfırlanıyor herhalde. Ne oluyor ya? Ben biliyorum oğlum bütün örümcek adam. Ha, geldik yine. Bizi tokatlar bu. Bak bunu biliyorum. Tamam, bunu biliyorum. Biz bunu filmini de izledim. Eve dönüşte miydi neydeydi? 4 kere izledim ben o filmi. Tamam abicim ya. Hatta o Iron Man bize kızıyordu. Sonra biz onu tokatlıyorduk. Biz kendi kostümümüzle hatırlayanlar. Ananı. Yapmadı be. Olmadı yarra. Ver tarra. Düşer aklıma bomboş dedikleri. Lan ne oluyor oğlum? Sen nasıl bir salaksın? Harbiden sıkıştı buraya ya. Beni delirtecek ya bu. Üstüme bu düşecek. Ya ben niye öldüm? Ağaçacak yer yok ki. Tutunamıyor bizim mal. Peter tutunamıyor. Çakal Peter o ya. Tutunamıyor. Küçük çocuk tutunamıyor. Küçük adam. Küçük adam diyorum da adam benim. Kaç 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 kaç. Lan çık çık. Çık denizden, elektrik saçıyor her yerden am. Lan çık am. Ha, nereye gideceğim? Ben buna dövüşeyim deme ya. Beni döv. Sen ne diyorsun ya? Sıkıştın mı harbiden oraya? Heh, çıktım. Şu içerideki dayı mı? Bu nasıl bir tip am? Arkadaşlar tipini görüyor musunuz ya? Neye bak. Değişik şeyler yapıyor ya. Uf bir kof. Dayıda da bir elektrik gücü varmış am. Thor sanki Thor'dan daha fazla. Sanki kendisi Thor dayı ya. La dayı.
Uf. Çıktım. Beni tokatladı orada biraz. Aha sıkı abo, ben bu sahneyi biliyorum. Beni dövecekler değil mi burada? Sıkıştıracaklar. Aha geliyoracaklar değil mi hepsi? Aha bak dediğim sahne geldi. Şimdi beni burada bir dövecekler. Miles gelse biz bunları tokatlardık da. Ama şimdi Octav... Oo bu da ben bunu unutmuştum. La bu hapishaneden kaçtı mı? Beni burada vallahi tokatlayacaklar ha. Octavius ay dört bacaklı adam falan da gelecek. Miles olsa biz bunları tokatlardık belki. Bir Miles gelsin, bir de 3 örümcek adam gelsin. Bunları o zaman harbiden tokatlardık. Bak buna ikişer ikişer gelse tokatlarım ben. Hepsi bir arada gelmesin o kadar değil. <coughs> Miles gelse alırız bunları belki. Şey ya. Miles. Ben abo vurdu, zehirlendik. Beni tokatlıyorlar. Evet dediğim sahne burası. Aha. Geldi yine orası. Bu nasıl bir çakal ya? Bunun bedenini sizden alacağım. Siz bekleyin oğlum. Ben Miles abim arkadaşımı çağıracağım, merak etmeyin. Miles beni kurtar. Abba. Bizim adamı dudukladılar. Duduklandık. Allah kursa gıdıkla. Bak ben yani şu an örümcek adam Miles gelsin. Bir de eski örümcek adamlar gelsin. O zaman bak bunları biz nasıl domaltıyoruz. Ama tek ben nasıl yeneyim kanka bunları? Ben şey miyim am? Ben Hulk muyum am? Hulk gelse bak bunları domaltır işte. Hulk çünkü ölümsüz am. Deadpool da domaltır. Deadpool ölmüyor. Ölmediği için yani içinden geçecek. Bunlar ölüyor ama. Deadpool ölmüyor yani. Deadpool aslında herkesin yener. Deadpool Thanos'u da yener lan. Deadpool ölmüyor ki.
Thanos illa bir yerde sonra ölecek. Ben ya of bana ne amına ya, öyle söz. Ama sevdiğim bir karakter. Aa bu ne virüsü şimdi? Bir de ortaya böyle bir şey çıktı amına. Herkesi kötüye mi atacak şimdi? Ne olacak kardeşim? 24 saat sonra. Bir gün geçmiş. Aha. Kan tükürüyor. Kan öpüşürüyor. Kötüler her yerde amına. Aa, kanıyor herkes. Bu ben miyim? Beni bir tokatlamışlar. Ben bunları teker teker bulacağım oğlum. Hepsi beni düdüklüyor. Ama ben de teker teker düdüklerim. Benim ismim bu. Düdük. Ha! 212 tane kırık kemiğim var. Bu da demek oluyor ki 192 tane <laughs> sağlam kemiğim var. Bunu Allah'tan kayıtı aldım. Yoksa var ya. Ha, bu videoyu silmeyeceğim. Of. Oyunun yer şurası.
Nereye gideceğim çocuk adam? Şuradaki dayılar mı var? Gelin lan buraya. Siz o Octavius'u bana getirin. Thanos'u bana getirin. Kim bu? Aa, bunlar mı? Siz tiplere bak be. Kolaysınız be çocuklar. İyi ki size bir merhamet ettik be çocuklar. Oğlum seni valla. Kaşınıyorsunuz lan siz. Bizim kaç kemimiz oradan? Anam tiplere bak. Küçük çocuklar. Burada hepsini bir arada dalarsam beni domaltacaklarını bildiğim için yavaş yavaş dalacağım. Beni domaltmalarını istemediğim için yani zaten her gün domaltılıyorum. Bir de üstüne yine domaltmak istem. Uf abi olmadı bak bu olmadı ya. Ra ver tarra tövbe estağfurullah. Bak bu hiç olmuyor ya. Buraya sığmadı ki bu. Neyse şunu kapatıyorum arkadaşlar. Yani arda arda attığım örümcek adam videoları yani demek ki onun devamıdır. Ben 15 dakika çekebiliyorum. Telefon numarası vermediğim için arkadaşlar.